Sevgili arkadaşlar, Orçun ve babasını ziyaret ettik, son aşamaya geliyoruz. Kanala abone olup bizlere destek olabilirsiniz.
Selamun aleyküm. Tatar. Ne yapıyorsun lan? Oo kardeşim ne yapıyorsun? Telefonu açtın mı?
Telefonu açmadım.
Toparlanıyorlar kanka bunlar da.
Ara kablom yok. Bu uğraşmadan ara kabloya hiç gidemedim.
Dur 2 dakika yapacağız. Dur. Power var, 2 dakika ayarlarız.
Ara kablo telefon
Toparlandınız mı?
Evet, yavaş yavaş arkaya doğru bunları.
burada. Ya şarj edemedik biliyor musun?
Tamam.
Daha aktif hale getiremedik. Kaldırdım işte hepsini.
Tak şunu.
Yani mekanınızla vedalaşıyor musunuz?
Hemen hemen.
Seccadeyi de al.
Alacağım, alacağım. Daha bitmedi Kadir yani. Bitmedi değil yani son rötuşları yapıyorum. Dur, dur abi. Dur abi, dur. Bir dakika abi. Ha, onu ona bağladım.
Tamam, power'ı gir, ben ekran şifresini kaldırayım, hatta açsın. Taktık değil mi attı biz buna?
Attı, takılı takılı.
Tamam.
Tamam doluyor.
Tatar. Sen bana saldıracaksın mı lan? He? Sen bana mı saldıracaksın?
Yok yok, saldırmaz ya o.
Aslanın kankası.
Uzaktan uzaktan gördüğü için.
Kardeşim, bir devrim neyle başlar?
Bir devrim hareketle başlar. Önce düşünceyle başlar, sonra hareketle başlar.
Yani bundan sonraki süreçte senin için sokak hayatı
Bitmiş oluyor.
adamsın. Seni seviyorum Orçun.
Eyvallah.
Sen ne düşünüyorsun kanka?
Kanka vallahi sevinçliyiz, mutluyuz. Sıcacık bir yuvaları olacak.
Huzur.
Babasıyla beraber kalacak. Barış kardeşimiz de geliyormuş.
Evet.
Aynen.
O da geliyor. İnşallah kendilerini toparlayacaklar.
İnşallah. İnşallah.
Barış, keşke sana da alışveriş yapsaydık be.
Yaparız, onu da yaparız.
Yo, benim olan onundur zaten. Sıkıntı yok, biz yani <laughs> beraberiz.
Onu da yaparız, merak etme sen.
Allah razı olsun.
Yeter ki toparlanmak, düzelmek istesin.
Sadi amca sen ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapayım?
Hadi be Kayseri be.
İşte.
Bak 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 bak. John Kennedy gibi giyinmiş vallahi.
Yo, temiz giyinirim ben genelde.
O her zaman babamız bizim gibi,
Allah razı olsun. Yo, ayakkabılar da boyalı Cix.
Kanka vallahi mahalle muhtarı gibi duruyor ya.
baba bizim gibi değildir.
Şşt.
Babamız şeydir.
Çakır.
Dur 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 dur, öyle yapma, dur.
Gel buraya gel. Çakır. Gel oğlum. Ne yapıyorsun sen? Bu her gün niye büyüyor bu kadar?
O daha da büyüyecek. Cüssesi cinsinden öyle. O
Kanka patilerine baksana dev gibi.
Kanka bu prese kanarya mı?
Prese Kanaryo ile Dogo Arjantin kırması.
Değil mi?
Evet.
Ama ne yap biliyor musun? O şekil değil, yanlış yapıyorsun. Bunun altını havalandırmak lazım. Geçen söyledim.
Havalanıyor. O altına bazgal yaptım Kadir. Bir saniye.
Yok yok tamam, ayıktım ayıktım, aynı şeyi yapacağız zaten.
Ama dur bir saniye.
Dur dur.
Bir saniye abi. O yanıyor yanıyor. Yanacak abi.
Tamam.
Boğduğumuz için bu olur. Dur ben ayarlayacağım.
Kanka onları dağıtarak at ki yanmaz yoksa.
Aynen. Her tarafını.
Barış dikkat et. Orçun'u yakma.
Her tarafını dök.
Orçun yanarsın, ayık ol.
Yok yok, bu parlayanlardan değil, bu jel olanı.
Yani direkt yanmıyor değil mi?
Yok.
Onlardan niye biz iş görmedik lan sokakta? Biz dümdüz ateş yakıyoruz. Siz işi biliyorsunuz.
Bunlar tabii ki bizim geri dönüşümden çıkan malzemeler. Yani biliyorsun özellikle abi, o benzini de getirsin. Benzini orada. Arkada, biraz da arkada Barış.
Gelmiş kanka, ben onu hard reset atacağım. Bununla şimdilik idare et, tamam mı?
Tamam.
Telefon donuyor kanka. Hard reset'i gelmiş.
Evet. S4 mü?
Ona muhtemelen hard reset gerekecek.
Ya şey için söylemiştim biliyor musun? Dedim hani arada video falan.
Yok yok, zaten okey. Bir iki gün içerisinde alacağım senden.
Bu hiç video kaldırmıyormuş galiba.
Laptopta benim APK programlarım var. Ben format atıyorum normalde. Tuşlarla denedim, yine donuyor kanka. Ben onu hard reset atacağım. Yani fabrika ayarını orijinal sıfırlayacağım.
Peki. Evet.
Tuş kombinasyonu.
Yok, zaten idare ederiz. Bugün telefon zaten çok önemli değildi benim için biliyorsun.
Tabii canım. Ya sana ulaşmam lazım kanka benim. Bize her aradığımızda sana ulaşabilmemiz lazım.
Peki.
Şu ekran şifresini bir kaldırayım. Bu telefon var ya, çok güzel bir telefon. Benim yani daha önce de sokakta tabii bunun kamerası mamerası hani ufak olduğuna bakma.
Biliyorum, ben de kullandım.
Bu küçük enişte.
Yok yok. Evet.
Kuzey Koreli başkan var ya, Kim Jong gibi atarlı telefon.
Güzel bir telefon evet. Sağlam bir de bir telefonlar.
Aynen. Şimdi kanka.
Sadece yeni sürümleri güzel, programları kalmış.
Bu çantaya koyacağım bir şey var mı?
Hayır.
Taşınma telaşı var ha.
Evet. Size müsaade, tam saati geldi. Barış'ı almak zorundayım markete. Murat herhalde sen halledersin çünkü geç kaldım bile yani.
Şey, markete mi?
Evet yani eğer markete git gel olursa yetişemeyeceğiz. Çünkü 8.30'da ben 1,5 saat 2 saat öncesinden gitmek zorundayım.
Tamam sen git o zaman kanka, biz de burada bunları halledelim.
Tamam. Biz çıktık o zaman.
Tamam, görüşürüz.
Anahtarlar yanında mı Barış? Tamam.
Yani kanka maç bittiği anda biz de araç çağırırız, arabayla gideriz.
Olur. Şey ama veririm de.
Hı? Barış'ı mı?
Topladığım malzemeleri vermeden mi gideceğim?
Biz buradayız, bekliyoruz sizi. Odun var değil mi?
Dedim yani
Sen bizi burada odun konusunda mahcup etme yeter.
yok yok var burada. Dediniz ya biraz 12 gibi de olsa olur. 12'ye kalmaz bile yani.
Tamam, sorun sıkıntı yok mu?
Tamam, sen malzemelerini sattıktan sonra hurdacıya.
Yani ondan sonra teslim ederim ben. Başka da hiçbir şey kalmadı çünkü. Oradan sonra da çıkarız eğer uygun görürseniz.
Okey, sorun sıkıntı yok. Bize baba flaşın yanıyor.
Yani Son anda ya, çünkü ben
Ha, biliyorum.
Tamam siz koşturun kanka.
işimi ihmal etmemem lazım.
Tabii siz koşturun, biz buradayız.
Eyvallah. Tamam, geliyorum.
Siz bize bakmayın. Bizim için zaman geniş.
Tamam, maç biter bitmez buradayız.
Bizim için asırlar ve yıllar çok çabuk geçiyor. Binlerce yıldır savaşıyoruz.
<laughs> Teşekkürler.
Biz elfiz kanka. Elf ordusundan.
Eyvallah. Eyvallah. Hadi.
Eyvallah. Lord Voldemort hesabı.
Kadir yüzünü kedi mi tırmaladı?
<laughs> Kanka ben dün kabus gördüm. Dudağımda uçuk çıktı. Bir de çok bu aralar kabus görüyorum.
Ya bir de bana şey artistik yapıyordun ya ben korkmam diye. Rüyada korkmayan insan mı olur?
Yok korkma değil.
Elinde olan bir şey değil kanka. Korkutuyorlar.
Bu korkuyla alakasız bir pozisyon kanka. Yani bu rüyada dünyada yaşamış olduğumuz sürecin çok en kötü hallerini görüyoruz. Varlık marlık değil yani. Yani lanet bir durum. Yani Allah kimsenin başına vermesin.
Bakalım buraya ne yazmış? Lütfen ayakkabı ile girmeye devam ediniz.
Aa, Orçun'un numarası burada. Telefonunu ver. Orçun telefonunu al oğlum. Şarjın full. Ver ver.
Hı?
Telefonunu ver, Orçun'un numarasını kaydedeceğim sana. 51 089 ver, kaydedeyim 2 saniye. Ver bana. Ver ver 2 dakika ver. Ekran şifresi mi koydun? Bakıyorum.
Bu şeyleri aldım mı? Kalemleri al dedim ama inşallah toparlanmıştır.
Orçun diye kaydettim kanka.
Kaydettin mi?
Ha. Orçun gitti mi?
Hı hı.
Ha, bitti.
Orçun! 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 Gel telefonu al, telefonu Barış.
Bırak şarjda kalsın çocuğun telefonu ya.
Full kanka.
Full mü?
Ha. Bunlar da kronik sorun. Bataryayı çıkarıyorsun ya, şoklanıyor. Bunlar şey değil kanka, lityum pil değil. Bunlar eski usul. 90'lı yılların teknolojisi bunlar. Yani tamam telefon 2013 olabilir ama o batarya teknolojisi 90'lı yıllar.
Barış'a bak gülerek geliyor.
Al bunu Orçun'a götür, ekran şifresi yok. Bataryası da var. Al şarjı da full. Tamam. Barış efsane ya. Aradığımızda açın. Gel, gel Çakır gel. Gel, gel, gel. Sen nesin oğlum? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin lan baba? Sen... Oğlum var ya, bunun gibi dana gibi bir köpeğimiz olacak. Sen nesin lan?
Bu arada da gidip alamadık ki.
Alamadık ki, araç bulamadık. Bulduk, adres yanlış.
Ne diyor, vurun mu diyor.
Yok ya, durun diyor, durun. Araç park ediyor ya. Dur diyor, dur diyor. Adam herhalde turist kanka, Türkçe'de anlamıyor.
Lan dur şimdi bize saldıracak.
<laughs> Yok lan bu daha ufacık bebe bu.
Olsun kanka, sağ sola bölünmez. Kış kış yapıyorsun ya.
Oy. Ne oldu? Hani bizim evin sokağında sen bana saldırtırırken ben sana diyor muydum dur lan bize saldıracak.
Ama sen korkuyorsun kanka, bu bağlı yani, bu mekanı burası köpeğin. Bir tutsan olacak.
Oy. Lan şu Muro'yu bir kere şu popişinden ısır lan. Bir kere şu böyle haşı dişlerle bir kere git.
Ulan elini bir kapsa ne gülerim biliyor musun o zaman?
Ha?
Elini bir kapsa.
Kanka bu var ya pastırmayı seviyormuş. Git bak Muro'da pastırma var. Hadi git git oğlum git. Hadi gitmiyor mu lan? He? Gel gel tamam şaka yaptım yavrum. Uy seni yesinler yesinler. Bıdı bıdı bıdı. Kestik.